Ekim, Kasım, Aralık aylarında İç Anadolu bölge hapishaneleri için altmış yedi kişi, diğer cezaevleri için kırk sekiz kişi olmak üzere toplam yüz on beş kişi şubemize başvuru yapmıştır. Komisyonumuza yapılan başvurular ile ilgili olarak hak ihlallerinin ortadan kaldırılması için ilgili kamu kurumlarına gerekli olan yazılar da yazılmıştır. E, hapishanelerde listelenmiştir. Size e, ileteceğimiz raporun içerisinde. Ee, yine İ H D'nin belirlemelerine göre tabii bizim e, tespit edebildiğimiz basından e, ve kurumumuza yine yapılan başvurular sonucunda e, bilebildiğimiz kadarıyla Ekim, Kasım ve Aralık aylarında çeşitli cezaevlerinde dokuz mahpus yaşamını yitirmiştir. E, iki mahpusun intihar ederek yaşamını yitirdiği, dört mahpus korona nedeniyle vefat etmiştir. üç mahpus da hastalıkları nedeniyle yaşamlarını yitirmiştir. Ee, yine mahpusların isimleri ve e, gerekçeleri ya daha doğrusu ölüm nedenleri listelenmiştir raporumuzda. Mahpusların bir arada ve kalabalık, kalabalık koğuşlarda yaşadıkları göz önünde bulundurulduğunda hapishanelerde hijyenik ortamın sağlanmasının, kişisel koruyucu tedbir uygulamasının neredeyse imkansız olduğu söylenebilir. Bu bakımdan bütün dünyayı etkileyen kovid on dokuz salgınının hapishanelerde hızlı yayılabildiği görülmektedir. Öze-, özellikle hapishanelerdeki yoğunluk ve hareketlilik göz önüne alındığında durumun daha da vahim olduğu görülmektedir. <coughs> İ H D'nin verilerine göre hapishanelerde en az altı yüz dördü ağır olmak üzere bin altı yüz beş hasta mahpus bulunmaktadır. İç Anadolu Bölge Hapishanesi'nde ise kırk altısı kadın olmak üzere en az iki yüz seksen dört hasta mahpus bulunmaktadır ve bunların doksan sekizinin durumu da ağırdır. Sağlık hakkı açısından yaşanan temel sağlık problemlerini şöyle sıralayabiliriz. yirmi dört Ocak iki bin on üç tarihinde infaz yasasının hapis cezasının infazının hastalık nedeniyle ertelenmesi başlıklı on altıncı maddesinde yapılan değişiklik ile toplum güvenliği kıstası getirilmiştir. Bu değişiklik sonucunda kanser, kalp hastaları gibi cezaevinde yaşaması mümkün olmayan mahpusların tahliyesi neredeyse imkansız hale gelmiştir. Yakın bir tarihte yine, e, C H P'nin vermiş olduğu soru önergesinin Adalet Bakanlığı tarafından, e, bin üç yüz otuz mahpusun, e, Adli Tıp Kurumu'nda infazının ertelenmesinin, e, engellediği yönünde, e, yine de açıklama yapılmıştır. Sağlık hakkına erişimde tespit edilen hususlar, mahpuslar aşırı kalabalık koğuşlarda kalmaktadırlar. Tek kişilik, sağlıksız nakil araçları ile sevkler yapılmakta. Bu durum özellikle kalp, astım, epilepsi hastalarının sağlıklarını kötü etkilemektedir. Hasta mahpuslar revire geç çıkarılmakta, hastane sevkleri ya geç yapılmakta ya da hiç yapılmamaktadır. Afyon bir nolu T tipi kapalı ceza infaz kurumunda memurların mazgaldan bakarak revire çıkmaları gerekip gerekmediğine karar verdiği mahpuslar tarafından aktarılmıştır.
Kanser riski nedeniyle biyopsi yapılması istenmesine rağmen bir hastanın bugüne kadar biyopsisinin yapılmadığı, başka bir rahatsızlığından kaynaklı M R çekiminin gerçekleşmediği ve diş tedavisinin yapılmadığı da öğrenilmiştir. Grip aşısı yapılması gereken hasta mahpuslara bu aşının bulunmadığı gerekçesiyle yapılmadığı, bunun yerine zatürre aşısı yapıldığı öğrenilmiştir. Adli Tıp Kurumu politik tutum izleyerek cezaevinde kalamaz raporu vermemekte, tam teşekküllü hastane ve üniversite hastanelerinin cezaevinde kalamaz raporu kabul edilmemekte ve ağır hasta mahpusların infazları ertelenmemektedir. Diyet yemeğe ihtiyacı olan mahpusların bu ihtiyaçları da karşılanmıyor. Korona riskine rağmen mahpuslara yeterli miktarda hijyen malzemeleri ve maskeler verilmemektedir. Bir kadın mahpus hastane sevkleri esnasında iki kez koronaya yakalanmış, ilkinde hastanede tedavi edilmiş, ikincisinde hastaneye götürülmeden hapishanede tedavi edilmiştir. Bir kadın mahpusun burnunda büyüyen et nedeniyle nefes alıp vermekte çok büyük sorun yaşamasına rağmen korona gerekçesiyle ameliyatın yapılmadığı öğrenilmiştir. Bir mahpus hastanede kaldığı on beş gün boyunca yatağa kelepçelenmiş ve bu nedenle şu anda sırt ağrıları çekmektedir. Ee, yine raporumuzda mahpusların beyanları da detaylı bir şekilde verilmiştir. Ee, oradan e, görülebilir tüm e, sıkıntı ve sorunlar. İşkence ve kötü muamele, İ H D'nin belirlemelerine göre iki bin yirmi yılı Ekim, Kasım, Aralık aylarında İç Anadolu bölgesi hapishanelerinde en az yirmi dört mahpus işkence ve veya kötü muameleye maruz kalmıştır. Ancak Adalet Bakanlığı'nın bu konudaki verileri paylaşmaması, hapishanelerde haberleşmenin sürekli olarak engellenmesi, haberleşmenin sıkı bir biçimde denetlenmesi, özellikle taşra hapishanelerinden haber alma konusunda yaşanan güçlükler, adli mahpusların yaşadıklarını basına, yetkili makamlara ve insan hakları örgütlerine iletememesi nedeniyle işkence ve kötü muameleye maruz kalan mahpus sayısının belirlenen sayının çok üzerinde olduğu da ortaya çıkmaktadır. Yaşanan işkence, darp ve kötü muamele vakaları. Bazı mahpuslar ağırlaştırılmış müebbet hükümlüsü olmadıkları halde tek, tek kişilik koğuşlarda tutulmaktadırlar. Afyon'da iki mahpusun falakaya yatırıldığı ve bir kişinin bu nedenle açlık grevi yaptığı, kabadayağın devam ettiği öğrenilmiştir. Bir mahpusa tahliye edileceği için başka bir koğuşa tarafına pet şişede kuş atmasından dolayı iki aylık disiplin cezası verilmiştir. Aksaray T tipi kapalı hapishanesinde dört mahpusun ayakta sayıma zorlandığı ve darp edildiği öğrenilmiştir. Bir mahpusa Diyarbakırlı olmasından kaynaklı olarak darp edildiği öğrenilmiştir. Kırıkkale'de Serkan Tumay darp edilmiş, daha sonra intihar ettiği iddia edilmiştir. Vücudunda darp izlerinin olduğu ailesi tarafından tespit edilmiş ve bizimle de paylaşılmıştır. Serkan Tumay ile bir başka mahpus daha darp edilmiş ve diğer mahpus başka bir cezaevine sevk edilmiştir.
Bir mahpus cezaevinde soyunma kabininde işkence gördüğünü, ayrıca konulduğu koğuşta başka mahpuslar tarafından şiddete maruz kaldığını ve dilekçeleri gönderilmediği için on beş gün açlık grevi yaptığını iletmiştir. Bir kadın mahpus ağır bir şekilde kaba muameleye tabi tutularak çıplak arama yapıldığı, giysilerinin önce alt kısım ya da üst kısım olarak çıkarmayı istediğini, ancak bu talebinin dikkate alınmadan tamamen çıplak soyulduğunu, bu şekilde beş altı kez otur kalk yapılarak ve ıkınma şeklinde arama yapıldığı, yine görevlinin ayrıca elle bedeninde arama yaptığı şeklinde mu- muameleye maruz kaldığı da yine tarafımıza aktarılmıştır. Son bir ayda dört adli mahpusun intihara kalkıştığı öğrenilmiştir. İki mahpus koğuşta iki kişi olmalarına rağmen askeri nizamda ve ayakta sayım dayatmasına karşı çıktıkları için darp edilmişler ve çıplak aramaya maruz kalmışlardır. Yine bir kadın mahpus e, Sivas Açık Ceza İnfaz Kurumu'na sevk edildiğinde çıplak aramaya maruz kalmış, buna karşı çıkmasından kaynaklı olarak hakkında tutanak tutularak Sivas E tipi kapalı cezaevine konulmuştur. Koğuşlarda süreklileşen ani baskınlar şeklinde arama yapılmakta ve mahpusların eşyaları dağıtılmakta, eşyaları tekrar kendilerine verilmemektedirler. Ee, yine e, mahpusların iletmiş olduğu e, bu konulara dair beyanlarda detaylı bir şekilde raporumuzda yer almaktadır. Baskılar, iletişim yasakları ve diğer sorunlar. Doğrudan kişi güvenliği hakkını ve sağlık hakkını ihlal eden uygulamalar dışında hapishane yönetimleri çok çeşitli yöntemlerle mahpuslar üzerinde baskı kurmaya çalışmakta, çeşitli hak ihlalleri yaşatılmaktadır. Bu açıdan hapishanelerde son üç ayda mahpusların en çok karşılaştığı sorunlar şöyle sıralayabiliriz. Sosyal faaliyetler tamamen durdurulmuştur. İdareye, savcılığa, mahkemelere ve Anayasa Mahkemesi'ne yazdıkları dilekçelere numara verilmediği, dilekçelerin akıbetinin bilinmediği, pullu mektupların kaybolduğu aktarılmıştır. Bir mahpusun iki adet Anayasa Mahkemesi başvurusunun gönderilmediği, şizofreni hastası bir mahpus için ciste yazdığı başvurunun gönderilmediği, A Y M başvurularına el konulduğu, C H P Afyon Milletvekili Burcu Köksal'a yazdığı mektup üzerine idarenin kendisini çağırdığı ve bu mektubun içerisinde uygun bulunmayan şeyler var, bunları değiştir denildiği, bunu kabul etmeyince idare tarafından göndermeyeceğiz denildiği de ifade edilmiştir. Yeni Yaşam, Evrensel ve Bir Gün gazeteleri mahpuslara verilmemektedir. Haber alma kaynaklarının engellendiğini, cezaevinde televizyonda yalnızca idarenin istediği kanalları izleyebildiklerini, Artı T V, K R T, Halk T V izleyemediklerini aktarmışlardır. Kitap, dergi ihtiyaçları karşılanmamakta, odalarındaki kitap sayısı sınırlanmakta, kendilerine yollanan kitap ve dergiler verilmemektedir.
üç kişilik ziyaret hakkı karşılanmamakta, yazdıkları kişilerin onayı bir yıla yayılmaktadır. Tercüman olmadığı gerekçesiyle Kürtçe yazılmış mektupların verilmediği ve gönderilmediği aktarılmıştır. Aksaray T tipi cezaevinde mahpuslar koridora çıktıklarında memurların ceketlerinin önünü iliklemelerini, kendilerine zorla saygı göstermelerini istediklerini, telefona dahi gidip gelirken kol saatlerini koğuşta bıraktıklarını aktarmışlardır. Cezası bir yılın altına düşenler ilçe cezaevlerine gönderilmemekte ve tahliye edilmemektedirler. Tokat'ta açlık grevine giren mahpusların doktorların ziyaretine gelmediğini, durum ile ilgilenmediğini, açlık grevinde olan mahpuslar için günlük bir limon, bir kaşık şeker, bir kaşık tuz verildiğini, vitamin verilmediğini de aktarmışlardır.
Sonuç ve öneriler. Ulusal ve uluslararası insan hakları hukukunda mahpusların hakları ile ilgili oldukça gelişmiş standartlar olmasına karşın mahpuslar ilgili hakları düzenlemeleri doğrudan kullanamamakta, tutuldukları yerlerde bulunan yetkililer aracılığı ile ancak kullanabilmektedir. Yetkililer hapishane müdürleri Yetkililer hapishane müdürleri kaynağını uluslararası insan hakları sözleşmeleri ve anayasadan alan yasal düzenlemelere aykırı işlemler ve uygulamalar yapmaktadır. Bu durum mahpuslarda, ailelerinde, avukatlarında ve insan hakları örgütlerinde cezaların infazında özgürlüğünden yoksun bırakılmanın kendi başına yeterli bir ceza olduğu gerçeğinin göz ardı edildiği ve gerek hapishanenin fiziksel koşulları ve gerekse uygulanan rejimin çekilmekte olan cezanın şiddetini daha da artırdığını göstermektedir. Mahpusluğun bu ağırlaştırılmış koşullarını etkin biçimde denetleyecek bir mekanizma bulunmamaktadır. Mahpusun avukat görüşü, arkadaş görüşü ve aile görüşlerinden mahrum bırakılması, yine dışarıyla iletişim bağı olan telefon, faks ve mektup hakkının engellenmesi gibi uygulamalar, insanlık onuruna aykırı uygulamalardır. Mahpusun işkence ve onur kırıcı ceza işlemlerine maruz bırakılması demektir. Birleşmiş Milletler Kişisel ve Siyasal Haklar Uluslararası Sözleşmenin onuncu maddesinde açık bir şekilde özgürlüğünden yoksun bırakılmış kişiler insani muamele ve insanın doğuştan kazandığı insan onuruna saygılı davranış görme hakkına sahiptir denilmektedir. Yine Birleşmiş Milletler mahpusların ıslahı için temel prensiplerin birinci maddesinde bütün mahpuslara doğuştan sahip oldukları insanlık onurunun ve değerinin gerektirdiği saygıyla muamele yapılır denilmektedir. Oysa İç Anadolu bölgesindeki cezaevlerinde insanlık onuruna yakışır muamele yapılmamakta ve mahpuslar şiddet, hakaret ve kötü muameleye ve hak ihlallerine maruz kalmakta, hasta olanların tedavileri aksatılmakta, iletişim ve bilgi edinme hakları engellenmektedir.
Mahpuslara yapılan işkence, onur kırıcı ve kötü muameleler Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile yasaklanmıştır. İşkence yasağı, hiç kimse işkenceye insanlık dışı ya da onur kırıcı ceza veya işle, işleme tabi tutulamaz. Hapishanelerdeki sağlık personeli sayısı artırılmalı, hastaların havasız, kışın soğuk, yazın sıcak ringler ile hastaneye sevk edilmesi, hastane önlerinde ringler içerisinde saatlerce bekletilmesi uygulamalarına son verilmelidir. Ağır hastaların ring araçları ile değil, ambulansla hastanelere sevki sağlanmalıdır. Tek kişilik ring aracı tamamen kaldırılmalıdır. Hastaların revire çıkarılmaları, hastaneye sevkleri hızlandırılmalıdır. Teşhis ve tedavi kontrollerinin uzman hekimler tarafından yapılması sağlanmalıdır. Kelepçeli muayene ve tedavi yöntemi uygulamasından vazgeçilmelidir. Bu uygulama nedeniyle birçok hasta mahpusun tedavisi yapılmamaktadır. Avrupa İşkencenin ve insanlık dışı veya onur kırıcı ceza veya muamelenin önlenmesi komitesi genel raporunda da kelepçeli olarak tedavinin uygun olmadığını vurgulamaktadır. Hapishanelere bağımsız sağlık kurumlarının girmesine ve inceleme yapmasına izin verilmelidir. Hapishanelerin denetiminde başta meslek kuruluşları ve insan hakları örgütleri olmak üzere ilgili kuruluşların yer alacakları şekilde yasal düzenlemeler yapılmalıdır. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin on dördüncü maddesinde düzenlenen ayrımcılık yasağı ilkesine göre bu sözleşmede tanınan hak ve özgürlüklerden yararlanma, cinsiyet, ırk, renk, dil, din, siyasal veya diğer kanaatler, ulusal veya toplumsal köken, ulusal bir azınlığa aidiyet, servet, doğum başta olmak üzere herhangi bir başka duruma dayalı hiçbir ayrımcılık gözetilmeksizin sağlanmalıdır. Hakkında yasaklama, toplatma kararı olmayan gazetelerin hapishanelere alınmasının önündeki engeller kaldırılmalı ve temini sağlanarak gazeteler mahpuslara verilmelidir. Cezaevlerinde son dönemlerde artış gösteren işkence darp vakalarına son verilmeli, sorumlu olan kişiler hakkında soruşturma açılmalı ve ceza işlemler uygulanmalıdır. Cezaevlerinde meydana gelen intihar vakalarının önüne geçmek için mahpusların ruh ve bedensel bütünlüklerine yönelik tehditler ortadan kaldırılmalı, insan onuruna yaraşır uygulamalar geliştirilmelidir. Gerekli önlemi almayan ve etkisi olan bu kişiler varsa etkin soruşturmalar yapılmalı ve yaptırımlar uygulanmalıdır. Heyetlerimiz ve kurumumuz hapishane rejimi, fiziki koşullar ve uygulanan muameleler hakkında etkili bir idari ve yargısal denetim sağlanması gerektiğini tespit etmiştir.
İşkence ve diğer zalimane insanlık dışı ya da onur kırıcı muamele ya da cezanın ön, önlenmesi sözleşmesi seçmeli protokolüne uygun şekilde bağımsız ulusal denetim mekanizmalarının oluşturulması gerekmektedir. Tüm cezaevlerinde yaşananlara, hak ihlallerine, sağlığa erişim engellerine karşı Adalet Bakanlığı'nı ilgili tüm kurum ve kuruluşları da göreve davet ediyoruz.